İyi akşamlar sayın seyirciler. bin dokuz yüz yirmili yıllar küllerimizden yeniden doğmuş Cumhuriyetimizi ilan etmiştik tüm dünyaya. Yılların yorgun savaşçıları istirahat etmeyi bir gün bile düşünmeden Ankara'yı başkent yaparak işe koyuldular. Halk fakir, halk cahil. Okullaşmaya hız verildi. Fabrikalar açıldı, yollar yapıldı. Demir ağlarla örülmeye başlandı, durmadı, ölüm döşeğine kadar okudu, yazdı. Nutuk, Bursa Nutku, gençliğe hitaben. İsteseydi bir tek cami bırakmaz, kapısına kilit vururdu. Oysa inançlıydı. Balıkesir'de hutbeye çıkacak kadar imanlıydı. Bu yürek bin dokuz yüz otuz sekiz yılında durdu. Arkasında koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti mirası bıraktı. Naciz vücudu toprak olmuş, onun mükemmel aziz ruhu beyinlerimize kazınmıştı. Beş vakit ezan okunan, ocakları tüten, toprağı işleyen bir ülke bırakmıştı. Ruhun şad olsun, zamanı geldiğinde her Türk evladı devrimci kimliğiyle sana komşu olacaktır Allah'ın sana bahşettiği cennetinde. <coughs> Görkemli bir cenaze töreni, milyonlar ağlıyor. Genç Cumhuriyet sokaklarda bayrak ağlıyor, kurdu kuzusu ağlıyor. Gözyaşımızı içimize akıtıp gençliğe hitabeyi okuyoruz. Yola devam, işimiz çok. Bayrağı alan ikinci adam Atatürk'ten daha yaman bir barış savaşçısı. Sakarya'da İnönü'de verdiği mücadele, Lozan'da taçlanan kariyer. İnönü. Malatya'nın kayısı kadar hoş, bir kuzu kadar masum ve bir o kadar da cesur. Bu ülkede namuslular namuslular kadar cesur olmak zorunda. Eğitime köy enstitülerini açarak devrim bayrağına bir adım daha öteye götürdü. Çocuklarını okuttu, bilim adamları yetiştirdi. bin dokuz yüz otuz sekiz sonunda aldığı yetkiyi on iki yıl sonra kendi isteğiyle ileride her biri birer hain olacak kişilere bıraktı. Hem de hazinede yüz yetmiş altı ton altın bırakarak, ama demokrasi uğruna. Oysa erkendi. Okuma yazma oranı düşüktü. Ömründe hep ümmet olarak yaşamış bu halkın önüne bir anda seçim sandığını koydu. O yıllarda bugün gıptayla baktığımız birçok Avrupa ülkesinde bile seçim sandığı yoktu. İlk seçimlerde yenilgiyi kabul edip koltuğunu bıraktı. Bu bir erdemlikti. Devrimlerin biri de bu olsa gerek.
Osmanlı'nın borçları ödenmiş, hazinede yüz yetmiş altı ton altın vermişti yeni hükümete. Çok geçmeden hazinenin içi boşaltıldı. Bu da yetmedi, dışarıdan borç alınmaya başlandı. <coughs> Köy enstitüleri tek tek kapatıldı. İmam hatipler açıldı. Cumhuriyetin kazanımları tek tek eritiliyordu. Bu rezalete yürekli bir vatansever Atatürk'ün askerlerinden bin dokuz yüz altmışta baharında son verildi. Devrim. Yürekli adam İnönü çok uğraştı ama başaramadı. Devrim mahkemeleri yargılanan idamları durdurmak için. İdamlar mahkemelerde ne kadar acı olsa o günkü suçların karşılığı buydu. Oysa Malatya kayısı kadar yumuşak olan adam yıllar önce uyarmıştı. Sizi ben bile kurtaramam. Ve kurtaramadı. Ortalık bin dokuz yüz altmış devriminden sonra yine süt liman oldu. Sendikalar açıldı, hatta polis sendikası Polder bile kuruldu. Devlet tiyatroları, halk evleri. Ülkede özgürlük vardı. Tıpkı İnönü'nün yaptığı gibi bin dokuz yüz altmış devrimini yapanlar mıntıka temizliği iyi yapamadan çekildiler kışlaya. Bu ülke Atatürk Cumhuriyeti'ydi. Askerler de o mirasa inanarak meydanı yine siyasetçilere bıraktılar. Çok geçmeden devrimcilerin süt liman bıraktıkları ortam mıntıka temizliği iyi yapılmadığı için yine karıştı. Vurgun, talan, hırsızlık aldı başını gitti. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda olduğu gibi özgürlükler yine kısıtlanmaya başladı. Öğrenciler, sanatçılar meydanlardaydı bu kez. Tam bağımsız Türkiye sloganları inletiyordu sokakları. altmış sekiz kuşağı gençler tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sokaklardaydı. Amerikan emperyalizmine karşı. Amerikan emperyalizmi ve onun destekçisi faşistler her gün her yerde saldırıyordu vatanseverlere. bin dokuz yüz yetmiş iki yılına gelindiğinde geçmişte mıntıka temizliğinde temizlenemeyen gerici güçler, faşistler yönetime el koyarak muhtıra, yüz binlerce aydını ve gençleri zindana tıkayıp üçe üç diyen faşistler üç fidanımızı dar ağacına götürmekten geri kalmadılar. Deniz, Yusuf ve Hüseyin asıldı. Onların bıraktığı miras bu ülkeyi Atatürk Cumhuriyeti'ni bir tarafa topal da olsa ayakta tutmayı başardı. Ancak faşistler saldırılarını her alanda sürdürdüler. Ankara'da altı yurtsever işçi partili genç boğularak öldürüldü. Bu ve buna benzer cinayetler hemen her gün faşistler tarafından işlenmeye devam edildi. Güzide gazeteci Milliyet Genel Yayın Yönetmeni Abdi İpekçi öldürüldü. Temizlik olağanca hızıyla devam ediyordu. DİSK Genel Başkanı Kemal Türkler de bu, bu seksenli yılların başında kurban verdik faşistlere. Bununla beraber gün geçmiyordu ki Atatürkçü ülkesini seven tam bağımsız deniz gezmiş ruhlu gençlerimizin bağımsızlık uğruna alkanları boyanıyordu.
Biz de boş durmuyorduk haliyle. Nihat Erim, Gün Sazak, ona bir de olsa. Fatsa halkı mıntıka temizliğini iyice yapmış, kendi kurtarmış bölgesinde kardeşçe eşit olarak yaşıyorlardı. Çok geçmeden faşistlerin acı yumruğu onların üzerine iniverdi. Terzi Fikri ve arkadaşları bu mıntıka temizliğinin nasibini almışlardı. bin dokuz yüz seksenlerin ilkbaharı, faşist saldırılar şehirlerden kasabalara hatta köylere inerek dozunu artırıyordu. Ülkenin polisi ikiye bölünmüştü. Çeşitli şehirlerde Alevi vatandaşlara toplu katliamlar yapılıyordu. Ordu içindeki Mustafa Kemal'in subaylarının arasında faşist, NATO'cu, Amerikancı subaylar filizleniyordu. Hatta dallanıp budaklamışlardı o gün. O gün geldi çattı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sabahı. Yüce Türk milleti ülkenin huzur ve refahı için ordu yönetime el koymuştur. Radyodan bu anonsla uyandık. Esas mıntıka temizliği şimdi başlayacaktı. Öyle bir temizlik yapılacaktı ki her taraf yeşile bürünecekti. Binlerce gencimiz hapiste çürüyecek, onlarca gencimiz asılacaktı. Bu asılanın içinde bir de yaşı büyütülen çocuk olacaktı. Mıntıka temizliği çerçevesinde sendikalar, halk evleri kapatılacak, okullarda zorunlu din derslerine başlanacaktı. Ortalık yine süt limandı. Nasıl olmasın ki postal sesleri her yeri inletiyordu. Bu postal sesleri Atatürk'ün, İnönü'nün postal sesine hiç benzemeyecekti. Bizim çocuklar başardı diyordu Amerikan babaları. Bu subaylar işte Amerikan babalarının uşaklarıydı. Silindir gibi geçiyorlardı yurtseverlerin, Atatürkçülerin, aydınların üzerinden. Ülke toprağını karış karış tavsiye edip yeşil tohumları ekiyorlardı. Bu kez durum daha vahimdi. Birkaç yıl sonra Amerikan uşakları sandığı yine önümüze koydu. Sandıktan nur topu gibi, nur topu gibi yalancı, sahtekar, talancı, rüşvetçi, ülkeyi iyice satan bir yönetim geldi. Geçmişte yüz yetmiş ton altın yiyenlerin ruhunu adeta Fatiha okutuyorlardı. Sattılar, yediler, yedikçe şiştiler. Benim memurum artık işini biliyordu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı nüfustan kimliğini değiştirmeye bile rüşvet veriyordu artık. <coughs> Bu dönemde mıntıka temizliği aheste aheste ama etkili ritmde sürüyordu. Ağır adamlar, aklı başına mürekkeplemiş kişiler kur-, kur-, kurutulmalıydı. Bunlar kurumazsa Atatürkçülük, Kemalizm yok edilemezdi. Bir pazar sabahı vurulduk ey halkım diye haykıran ilk yazısıyla yüreklerine su serpen Uğur Mumcu susturuldu. Sersemledik. Yüz binler sanki ikinci Atatürk kaybetmişçesine yürüyordu Ankara sokaklarında. Kaleler bir bir düşüyor, yerel yönetimler yeşilleniyordu. Tam Uğur'umuzu unutmuşken onlarca aydın, yazar, sanatçı Madımak'ta diri diri yakılıyordu. Kimler yoktu ki işlerinde.
Hepsi bir Sultan Abdal'ın sevdalıları, onlarca kişi diri diri yakıldı. O kişileri yakanlar şu sloganı atıyorlardı. Cumhuriyet Sivas'ta kuruldu, Sivas'ta yıkılacak. Evet, yıkılmıştık. Doğru söylüyorlardı. Bunu da unuttuk. Sineye çektik. Ancak bir bomba daha patladı çok geçmeden kucağımızda. Bu kez hedef Atatürk'ün kızı Bahriye Üçok hanımefendiydi. Sonra baktılar ki ses çıkmıyor, hız verdi Cumhuriyet düşmanı hainler. Sırasıyla Ahmet Taner Kışlalı, Çetin Emeç, Turan Dursun ve daha onlarca aydın ve gazeteci. Temizlik işte böyle yapılırdı. Suyu baştan kesiyorlardı. <coughs> Artık bin dokuz yüz doksanlara gelmiştik. iki bin yıllara az kalmıştı. Bu arada az da olsa durgun bir dönem geçiren güzel ülkemiz yorgun ve bitap düşmüş, içi tamamen boşaltılmıştı. iki bin yıllara geldiğimizde nasıl olduysa tepede bir yürekli adam kalmıştı. Bu ülkenin bir hukuk devleti, bir cumhuriyet olduğunu hatırlatıp kafalarına anayasa kitapçığını fırlatıyordu. Ama ne fayda? Amerikan uşaklarının sperması bu kez iyice tutmuş, beklenen doğum sancısız olmuştu. Bugün artık buraya bakmak lazım. Minaremizde bir zaman sadece ezan okunurdu. Oysa artık minareler süngü olmuştu, camilerimizde kışla, müminlerse Amerikan uşağı asker. Böyle diyordu bir zamanlar şair. Aslında aynı şeyi söylüyorlardı. O da aynen şunu yazmıştı. Sizin gibi dürzülerin yüzünden dininden de olacaktır bu millet. Ne kadar zor söylemiş. Ben artık cuma namazına bile gitmiyorum. Nasıl gideyim ki? Minarem süngü olmuş, camim kışla. Gelelim mıntıka temizliğine. İşte mıntıka temizliği böyle yapılırdı. Öyle vurarak, asarak olmazdı. Ya da yakarak. En iyisi çürümeye bırakarak. Okullardan başladılar. Henüz beş yaşındaki çocuklarımızı dört artı dört artı dört artı dört diyerek İmam Hatip'e çevirmiş okullara aldılar. Ordumuzun içinde kıyıda köşede ne kadar Atatürkçü subay, astsubay, pardon general varsa içeri tıkayıp çürümeye bıraktılar. Sen misin dünyanın en iyi ameliyatını yapıp yapan diyen profesörü, doktoru içeri tıkadılar. Binlerce gazeteciyi, yazarı, sanatçıyı, aydını sahte deliller içeri alıp küflendirdiler. Mıntıka temizliği hakka hukuka uydurarak olanca hızıyla sürüyordu. Ulusal bayramlar yasaklanmalıydı, yasaklandı. Heykeller bir sanat eseri değil, ucubeydi, yıkılmalıydı, yıkıldı. Elde avuçta ne kadar fabrika, otoyol, köprü kalmasa satılıp yenmeliydi ve yediler. Sıra akan sularımıza geldi. Onları da sattık. Öküzlerin yiyeceği samanı bile Bulgaristan'dan alıyoruz artık.
Öyle ileri gittiler ki Allah'ın nimeti olan yağmur da satacak bunlar, göreceksiniz. Güneş enerjisiyle evinde enerji üreten vatandaşa sahte elektrik kullanıyor geçe ceza kesildi. Ey İnönü, ey bin dokuz yüz altmış devrimcileri! İşte mıntıka temizliği böyle yapılır. Haberallar, Balbaylar, Özkanlar, Alanlar, Perinçekler. Sizlere selam olsun Belçika'dan. İyi akşamlar sayın seyirciler.